Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yuhâddûnallâhe ve rasûlehu ulaike fil ezellîn ila âhiri sure. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah Mücadele Suresi 20, 21 ve 22. ayeti kerimeleri özetle anlamaya çalışacağız. Rabbimiz 20. ayeti kerime ki Mücadele Suresi 20. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İnnellezîne yuhâddûnallâhe ve rasûleh. Şüphesiz Allah ve Resulü ile hatleşenler, Allah ve Resulü ile zıtlaşanlar, Allah ve Resulüne muhalefet edenler, ulaike fil ezellin, işte bunlar alçakların ta kendileridir. Allah ve Resulü ile hatleşme, Allah'ın yeryüzünde yaşamamız için, Müslümanların yaşaması için indirdiği hayat programını etkisiz hale getirip buna alternatif bir hayat programı dayatma veya getirmeye çalışma ya da Allah ve Resulünün belirlediği yaşam sınırlarını, çizgilerini beğenmeyerek daha akıllı, daha zeki, daha yetenekli olduklarını iddia ederek daha iyi bir hayat programı getirmeye çalışanlar, Allah'ın haram dediğine helal, helal dediğine haram diyenler, Allah'ın Müslümanların olmazsa olmazları olan farzlarını hükümsüz kılmaya çalışanlar, Allah'ın Müslümanların kırmızı çizgisi olarak belirlediği o haramları insanların adeta çiğnemeleri için, delik deşik etmeleri için yok saymaya çalışanlar, yani kısaca ilahlık yarışına girenler ki Allah'ın yeryüzünde yarattığı, yaşattığı, rızık verdiği insanı yönetme hakkı da Allah'a aittir. Dolayısıyla Allah'a ait olan bu hakkı adeta kendileri kullanmaya çalışanlar ulaike fil ezellin. Bunlar alçakların ta kendileridir diyor Rabbimiz. Bunlar Allah ve Resulüyle sonucu belli bir savaşa girişmişlerdir. Ketebellah. Allah ezelde şöyle yazmıştır. لَاَغْلِبَنَّ ene ve rusuli. Ben ve elçilerim kesinlikle galip geleceğiz. Yeryüzünü Allah yarattı. İnsanı Allah yarattı. Bizi Allah yaşatıyor. Bizi Allah rızıklandırıyor. Bizim canımızı tekrar Rabbimiz alacak ve yaşadığımız hayatın hesabını bize Rabbimiz soracak. Bu arada yeryüzünde bazı güçler kapkaççılık yapmaya çalışıyorlar. Allah'ın farzlarını etkisizleştirmeye, haramlarını yok saymaya çalışıyorlar. Bize kendi arzu ve isteklerine göre bir hayat dayatmaya, yaşatmaya, bizi o hayata yönlendirmeye çalışıyorlar.
Adeta tağutluğa soyunuyorlar. Femen yekfur bit tağut. Kim tağutu inkar ederse, ki Müslümanlar inkar etmek zorunda. Müslümanlar için Allah'ın sözünün üzerinde söz yok. La ilahe illallah diyoruz. La ilahe illallah. Sözde, yetkide, güçte, kuvvette, kudrette Allah'a aittir Müslümanın hayatında. Muhammedur Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu nasıl yaşayarak bize örnek olmuşsa biz o yaşamı kabul ettik diye eşhedü diye başlayan kelime-i tevhidin başına eşhedü diyoruz, ekleyerek şahitlik ediyoruz. Benim dilim, kalbim, gönlüm ve yaşamım şahittir ki benim hayatımda Allah'tan başka sınır koyma yetkisi, farz koyma yetkisi, haram koyma yetkisi kimsede yoktur. Sadece Allah'ta vardır ve ben bu yetkiyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak kullanırım. Kim tağutu inkar ederse, yani la ilahe illallah'ı yaşayarak ortaya koyarsa, şahitlik ederse ve yu'min billah ve Allah'a iman ederse fekad istemseke bil urvetil vuthka diyor Rabbimiz. O sımsıkı bir kulpa sarılmıştır. Allah'ın ipine sarılmıştır. Ali İmran 163. ayeti kerimede İn yansurkumullahu felâ gâlibe leküm. Eğer Allah'a yardım ederseniz size galip gelecek yoktur. Eğer Allah'ın yeryüzüne indirdiği hayatı yaşarsanız, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılırsanız, kitabı bir hayat programı haline getirirseniz size galip gelecek yoktur. Ve in yahdurkum. Eğer Allahsız, eğer peygambersiz, sünnet-i seniye olmadan, kitap olmadan, kitaba sormadan, sorulmadan yaşanacak bir hayatla karşı karşıya kalırsanız, bu hayatın içinde olursanız, rüzgar ne taraftan eserse o tarafa yönelirseniz, فَمَنْ ذَا الَّذ۪ي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ. Size Allah'tan başka kim yardım eder? وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Müminler Allah'a güvensinler. Müminler sadece Allah'a güvensinler, dayansınlar diyor Rabbimiz. Niye? لَاَغْلِبَنَّ اَنَ وَرُسُلِي. Kime muhalefet edeceksin? Kimle zıtlaşacaksın? Kime savaş ilan edeceksin? لَاَغْلِبَنَّ اَنَ وَرُسُلِي. Yazılmış ezelde bunun neticesi. Ben ve elçilerim kesinlikle galip geleceğiz diyor Rabbimiz. Firavun, Nemrut, Karun, Haman duramamış. Ebu Leheb, Ebu Cehil, Velid bin Mughire duramamış. Devrin tağutları da duramayacak. Yeryüzü kurulduğu andan itibaren bir an bile tevhidsiz kalmamış.
Ama Allah Celle Celaluhu zaman zaman yeryüzüne şirkten, küfürden tıraş etmiş. Onları Nuh Aleyhisselam tufanıyla mahvetmiş. Silmiş, süpürmüş, yeryüzünü temizlemiş. Ama tevhidsiz kalmamış yeryüzü. Çünkü Allah kavi, güçlüdür. Aziz, mağlup olmayandır. İzzetin kaynağıdır. İzzet ve şerefin kaynağıdır. Mağlup olmayandır. Gücünün üstünde güç olmayan güçtür. Ve müminleri şöyle tarif ediyor Allah Celle Celaluhu. Bu ayete göre biz nasıl müminiz? Bu ayeti ben okumaya çalışacağım inşallah. Ben okuyunca her birimiz kendimize şu soruyu soralım. Bu ayet benim hayatımda ne kadar etkili? Şu ana kadar anlattığım ayetler de dahil. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir kavmi, hiçbir topluluğu yuveddûne men haddallaha ve rasûle. Allah ve Resulüyle zıtlaşanlara sevgi besliyor göremezsin diyor Rabbimiz. Yani birileri farzı terk ediyorsa, birileri harama giriyorsa, birileri Allah yok gibi yaşıyorsa, farzları etkisiz hale getirmeye çalışıp haramları topluma adeta serpiştirmeye çalışıyorsa, yaşayarak bunu bizim adeta bilinçaltlarımıza serpiştiriyorsa, bizim o haram sahibini, o hayatını Allah'a sormadan yaşayan kişiyi sevme hakkımız yok. Sevemezsin diyor. Sevgi besliyor göremezsin diyor Rabbimiz. Hem de وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ babaları da olsa, ev ebnâehum oğulları da olsa, ev ihvânehum kardeşleri de, ev aşiretehum akrabaları da olsa, biz Allah ve Rasûlüne muhalefet eden kimseleri Müslümanlar olarak sevme hakkımız yok. Sevemeyiz. Allah'ın sevmediğini sevmek haramdır. Biz Müslümanlar olarak Allah ve Resulünün sevmediğini, sevmeyeceğini nasıl anlarız? Yani Allah haramı sevmez. Vallahu la yuhibbul mu'tedin. Allah haddi aşanları, sınırları aşanları sevmez. Müslüman biz de sevemeyiz. Biz de sevemeyiz. Allah farzları terk edenleri sevmez. Biz de sevemeyiz. Ne yapacağız? Allah'ın sevdiği kişi olacağız önce. Haramlardan uzaklaşacağız inşallah. Farzları da adeta sımsıkı sarılacağız. Bizim iki noktamız var. Bir, olmazsa olmaz farzlar. İki, kırmızı çizgimiz haramlar. Farzlara sünnet-i seniyeye uygun olarak sarılacağız. Haramlardan da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği şekilde uzaklaşacağız. Ayeti burada bırakıyorum, yarım bırakıyorum. Zira dakika 9 dakikayı geçti. İnşallah 22. ayeti tefsirlere bakarak bizler evlerde tamamlayalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.